Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu Kids House'u açacağız.
Evet.
Bakın arkadaşlar, aşağısı. Burada neler olduğunu gösteriyor. İki adet sandalye varmış. Bir adet böyle çubuk varmış. Bir adet bunun ne olduğunu anlamadım.
Dur yakından bakalım. Hmm, bunlar varmış.
Ya, yatak, çocuk, hem de masa.
Evet. Altında hepsi yazıyor. Şimdi açacağız. Açmak için İlknur babanı çağıracağım yoksa sen açacak mısın?
Açamazsak babamı çağırayım.
Aç bakalım İlknur, hadi içinde neler var.
Açamıyorum.
Dur ben sana yardım edeyim. yetmiş dört parça diyor. <laughs> Evet, açalım. Açtık galiba. Açabildik mi? Açtık. Şimdi çıkar. Heh, açtık. Onlar var. Başka ne var? Şu varmış. Şöyle bunlar herhalde içine yapıştıracağımız şeyler.
Evet.
Yapışkanları.
Bunlar ne?
Dekorasyon yapacağız onlara da. Burada da bebekleri var.
Bir sürü
Bebeklerini çıkaralım.
Hadi bakalım.
Çıkar bebekleri de.
Ah, seninki çıktı.
Bunu da çıkardık. Tamam. Şimdi hadi gelin bakalım evi açalım. Bakalım evi, bunlar küçük parçaları. Bunlar da büyük parçaları.
Acaba bu bende mi?
Evet, onu Ahsen seçti değil mi Ahsen?
Evet.
İki tane küçük bebek çıktı. Diğerini de İlknur seçti. Şunlar da böyle gördüğünüz gibi. Bu kadar çok parçası var. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Ahsen. Böyle yap.
Akus pokus.
İlknur koy bakalım. Evet, biz evi kurduk.
Zor kulu. Ay sen ne yapıyorsun? Yanlış yapıyorsun. Burası yatak odası.
Başka? Bu da aynısı.
Bak kızım bunları hep bunları yapıştıracağım ben.
Aa, bu buraya.
Evet, onlar oraya yapışacak.
Aa, bu buraya çekiliyor benim.
Yalnız çatıyı dikkat et, çatıyı yanlış
Anne bu buraya çekiliyor mu?
Niye yanlış yapmışsınız?
ters takmışız.
Aa sen bu çatıyı yanlış takmışsın.
Oldu mu? Düz tak ne olur.
Aferin.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şu önlerini yaptık.
Ben, ben ben ne yiyorum?
Evet, Ahsen de eti pupuyor.
Aa,
Şunları böyle yapıştırdık. Çok güzel duruyor. Değil mi İlknur?
Bunu buraya mı yapıştırayım, buraya mı yapıştırayım?
İnce olan taraf hangisiyse oraya gelecek. Hepsi aynı mı? Babana ver İlknur, baban yapıştırsın.
Yok.
Babası hatta ne yap biliyor musun? İstersen bozalım, hepsini yapıştıralım, sonra geri takalım. Şunları var ya.
muhtemelen öyle yapacağız.
O zaman öyle yapalım.
Bakıyoruz şimdi takılacak.
İyi yapacağız.
Evet, İlknur da oraya yapıştırdı. İlknur ama hiç düzgün yapıştıramadın.
Kızım kızım.
Bırak baban yapsın.
Evet. Ben bu kızları yerim. Abu Asen'in abu yanaklarını kırt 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 yerim. İlknur'u da yerim.
<laughs> Hasan bak baban yapıyor. Bakalım baba nasıl yapıyor. Hı, baba çok güzel yapıyor ama baba güzel yapamıyor.
Abası.
Hih, babası bak abla neyi kopardı babası.
Gel buraya. Niye kopardın? O neyin o?
Bozacak onu.
Bakalım dur.
İlknur dur öyle değil, bir de elinde sürüyor, yapışkanlığını mahvedecek. Ah İlknur ah. Ah yaramaz İlknur. Ah sök sök çatıyı da sök.
Gerek yok Michael.
İlknur dur. Dur baban yapsın. Baban da yapamadı.
Bunların hepsi aynı ölçüde herhalde.
Evet hepsi aynı ölçüde.
Arkadaşlar orada.
Evet. Babası sök işte. Çıkar İlknur şunu. Bunu zaten yapmışsınız. Bunu niye çıkardın ki? Şunu çıkar.
Ver ben. Ben bir tane yapıştırabilir miyim?
Tamam bir tane daha sen yapıştırsın. Al sen al bunu da sen yapıştır. Bir tane daha abla yapıştırsın.
Abi bir tane yapıştırabilir miyim?
Ha. Nerede başka?
Bak ayna yapışacak.
Nerede?
Evet şimdi alt katı böyle yaptık. Mutfak, çocuk odası. Şimdi üst kata geçiyoruz. Arkadaşlar şunları yapıştırırken de dikkatli olun. Şu çıkıntı olan taraflara yapışacak. Değil mi İlknur?
Evet.
Şöyle göstereyim. Burası şu şekilde bir oda. Şöyle bir oda. Babası üst katı da yap. Yukarıya mı geliyor İlknur bu? He?
Bilmiyorum.
Ay siz çok güzel olmuşsunuz değil mi?
Yukarı geliyor.
Tamam hadi gel buraya kızım.
Senin de saçın açık.
Niye babası onu çıkardın?
Aa, çok güzelmiş.
Ters.
Senin de bakayım.
İyi de çevirsen o düz oluyor zaten.
Oh, wow.
Ama burası denk gelmiyor.
Ha. Yap babası sen, ben çekeyim.
Gel bekleyelim. Çok güzel.
Güzel mi Ahsen? İçinden iki tane de bebek çıktı. Birini Ahsen seçti, birini de İlknur. Ahsen hangisi senin, hangisi ablanın? Turuncuyu mu seçtin sen? O da ablanın, bu mu senin? Aa, Ahsen simli elbiseli olanı seçti. İlknur da çiçekli elbiseyi seçti.
Ay bu çıktı. <laughs>
Evet çatıyı da takalım. Bakalım nasıl gözükecek. Oldu. Şimdi çatısını takalım.
Ne bileyim. Evet. Hadi bakalım.
İlknur merak ediyor musun ev nasıl olacak?
Evet. Bunu da takmaya çalışıyorum bir yandan.
Bebeğin kafasını mı çıkardın?
Evet.
Hadi şimdi çatıyı da yaptık mı eşyaları yerleştireceğiz.
Tamam. Bu taraf oldu.
Sivrisinek de geliyor.
Değil mi İlknur?
Evet.
Dur ters yapmışım arkadaşlar. Arkadaşlar ters yap.
Ya! Ne yaptı ki baba?
Bir şey yapmadı anneciğim. Evet. Bu da bu kadar.
E?
Hadi onları da takın.
Evet ters. Baba,
Hı.
baba banyo niye televizyon gelsin? Sen şaka mı yapıyorsun?
Sen yerleştir o zaman İlknur. Bak bu.
Takıyor arkadaşlar.
Bilmiyor ki, bak bunları da ayırabilirsiniz. Bir tane İlknur senin, bir tane Ahsen'in.
Öyle ya.
Evleri şöyle çapla koyabilirsiniz.
Al gerisini siz yapın.
İçini yerleştirelim.
Sandalyeler burada.
Şöyle yerleştirelim. Yok böyle olmadı. Kötü.
Şunlar.
Aslında buraya gelsin.
Tamam.
Televizyon nerede? Televizyon da buraya gelsin. Ah, arkadaşlar televizyon çok düşüyor.
Bunlar da böyle. Evet, onu şuraya sabitleyelim ki düşmesin.
Ben ben de ben de denedim, düşüyor bir.
Ah, sen de denemiş, düşüyormuş.
Ay, bu da düşüyor ki.
Buraya da İlknur yerleştir.
Tamam.
Banyoyu.
Arkadaşlar bu da düşüyor ki.
Banyo eşyası yok ki ama.
Yok mu? Tamam. Bunu da böyle bahçeye koyarız. Evimiz böyle. Burası da çocuk odası, yatağı. Gördün mü Ahsen? Burada aynası var. Burası mutfak.
Ya benim uykum geldi ya.
Ah, bebeğin uykusu geldi.
Başlayalım.
Hı.
Hadi başlayalım.
Zaten başla Ahsen. Heh, orası da öyle mi?
Hmm, benim uykum geldi ya.
Şuradan da böyle
Başlayalım. Ay burası yeter.
E bunlar nereye oturacak? Sen evi komple dışarıya koydun baba.
Şunları gösteriyor.
Parçalarını gösteriyoruz. Evet. Böyle.
İşlem bu kadar.
Hadi şimdi arkadaşlar görüşürüz değil mi İlknur?
Evet, abone olmayı.
Başmayın, çinçinine başmayın, açacağım.
Bizimki.
Arkadaşlar
Unutmayın.
bize bir dolap çıkmadı.
Unutmayın. Bye bye.
Demek ki o yoktur. Hadi şimdi al sen bana bak.
O yatağı.
Evet, o yatak. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Değil mi İlknur?
Görüşürüz arkadaşlar.
Ders.